Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güveçte patates püreli tavuk sote yapacağız. Herkesin çok seveceğine inandığım, isterseniz ailece yemeklerinizde, isterseniz misafirlerinizle gönül rahatlığıyla yapıp ikram edebilirsiniz. Ben porsiyonluk hazırladım. Sizler borcam tepside ya da fırın tepsisinde hazırlayabilirsiniz. Yapması çok pratik, lezzeti bir o kadar güzel. Bu ana yemeği hepiniz eminim ki çok seveceksiniz. Tarifime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup destek olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle tavamızı ocağımızın üzerine aldım. Altını yaktım. Orta ateşte pişireceğiz. Bir çay bardağından üç parmak eksik zeytinyağını tavaya alıyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Doğradığım üç yüz gram kadar tavuk göğsüm var. Onu da tavama alıyorum. Sotelemeye başlıyorum. Tavuğumuz önce suyunu salıp e, iyice suyunu çekene kadar bu şekilde soteleyeceğiz. Bu arada bir tarafta da küçük tencerede dört tane e, patates bıraktım. Haşlanıyor. Patates püresi de yapacağız. Artık bu aşamada soğanımızı ekleyebiliriz. Bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğramıştım. Onu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. İki diş sarımsağım var. Onu da ekliyorum. İki tane sivri biberim var. Onu da ekliyorum. Bu aşamada eğer elinizde varsa kapya biber de ekleyebilirsiniz. Benim elimde yok. O yüzden ekleyemedim. O da çok yakışıyor yine. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Bunu da şöyle birlikte karıştıralım biraz. Artık bu aşamada domates ekleyebiliriz. Bir tane büyük boy küçük küçük doğradığım, kabuklarını soyduğum domatesimi de ekliyorum. Karıştırıyorum. Artık baharatlarımızı ekleyebiliriz. Birer çay kaşığı karabiber, kekik, kimyon, bir buçuk çay kaşığı da tuzum var. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biberim. Bunları da ekleyebiliriz artık. Karıştıralım.
Bu arada biz patates püremizi hazırlayalım. Patateslerimiz haşlandı. Sıcakken hazırlamamız gerekiyor. Çok daha güzel oluyor o zaman. Bir ezici ile şöyle ezelim. Çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Ezdiğimiz patatesimizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alalım. Sıcakken yaptığımız zaman hem tereyağı eriyecek hem de döktüğümüz sütle çok güzel bir kıvam alacak. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuzumuzu da ekleyelim. Yarım çay bardağı sütümüzü ekliyorum. Patates püremiz de hazır. Kıvamı da gayet güzel oldu. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Sebzelerimiz de tavuklarımız da gayet güzel pişti. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bile güzel bir ana yemek. Şimdi çömleklerimize doldurabiliriz. Öncelikle toprak çömleklerimizin şöyle tabanını zeytinyağıyla, fırçayla yağlayalım. Patates püremizden şöyle kaşıkla alıp tabanına yerleştirelim. Patates pürelerini çömleklerimize yerleştirdim. Şimdi hazırladığımız tavuklu karışımımızı koyalım çömleklerimize, paylaştıralım. Bu arada fırınımızı açalım. iki yüz dereceye alt üst ayarda ısınmaya başlasın. Çünkü sıcak fırına vereceğiz. Ee, ve çok az, şöyle bir on beş dakika kadar fırınımızda üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Şimdi üzerlerine de tekrar patates püremizden alıp yerleştirelim. Şu şekilde yayalım. Hepsini aynı şekilde aynı işlemi yapalım. Artık son olarak şu şekilde domateslerimi, çeri domatesleri iki, ortadan ikiye kestim. Şöyle ortalarına yerleştiriyorum ve üzerini kaşarla kaplıyorum. Fırınımıza gönderiyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika kadar fırınımızda pişecek. Kaşarlar eriyinceye kadar durması yeterli. Güveçte patates püreli tavuk sotemizi fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçti. İnanılmaz lezzetli, pratik, yapması bir o kadar zevkli. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. Size şimdi dokusundan da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel oldu, inanın ki. İsterseniz tepside de hazırlayabilirsiniz. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapıp ikram edebilirsiniz.
Eğer siz de beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.